Tahir Elçi yirmi sekiz Kasım iki bin on beşte savaşlardan, çatışmalardan ve silahlardan korumak için basın açıklaması yaptığı dört ayaklı minarenin önünde öldürüldü.
İnsanlığın bu ortak mekanında silah, çatışma, operasyon istemiyoruz.
Yaşamı boyunca faili meçhul cinayetlerin aydınlatılması için mücadele ettiği halde hiçbir zaman medyatik bir insan olmamıştı. Ne var ki ölümünden birkaç hafta önce Tahir Elçi ismi basında fazlaca yer almaya başladı.
Ama biz seni dinlemedik mi? P K K silahlı, siyasal bir harekettir.
Ahmet Hakan'ın programında kurduğu bir cümlenin bağlamından koparılmasıyla başlayan linç kampanyası ancak Tahir Elçi'nin öldürülmesiyle sona erebildi. Tahir Elçi'nin davası onun karşısında mücadele ettiği cezasızlık ve meçhullükle karşı karşıya. Delillerin toplanmasında gerekli özen gösterilmedi. Otopsisi doğru yapılmadı. Dört yıl boyunca davasının iddianamesi bile yazılmadı. Nihayet yirmi bir Ekim iki bin yirmi tarihinde davanın ilk duruşması görülecek. Beş yıllık bekleyişin ne getireceği bilinmiyor. Tahir Elçi'yi tanımış olan herkesin bildiği tek bir şey var. Eğer hayatta olsaydı bu davanın avukatı Tahir Elçi'nin ta kendisi olacaktı.